Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeniden herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir akım başlatmak istedim. Aslında başta Zorla Evlilik üçü çekecektim. Sonra dedim ki bir akım başlatayım. Ee, bir renk seçip o evi, o, o renkte ev bulup o renkteki evin içini o renk yapmak, dekore etmek istiyorum. Ee, Cuma gününe karne günü çekeceğim arkadaşlar. Yani küçük bir, e, küçük demeyeyim, ortaokula beşinci sınıfa giden bir Sıla, kendi ismimi koyuyorum bu ara. Kendimmiş gibi göstermek istiyorum Toca Boca'da oynarken sizlerle. E, ben video çek, bu kanala video çekmeye baş, başlayalı çok uzun zaman olmadı. Arada sırada çekip video atıyorum. E, aslında bu aralar anneannem hastanede olduğu için çok yoğunuz. O yüzden size de video atamıyorum. O e, şu an başladığım zamana baktığımda gör, e, çoğu kişi izlemiş. En çok rekoru e, seksen bir oldu kan, e, videolarımın içinde. Şimdiki çekeceğim bu video seksen birin üstünde olursa eğer bu videoya devam edeceğim. Ay, uçuyoruz bir anda. Bismillah. Özel tura başladık. Hemen gidiyorum. Daha deminki gördüğünüz yere ve geldim. Yok, burası değil, burası. Tamam. Şimdi ilk rengim mor olacak arkadaşlar. Burada sırasıyla mor, pembe ve mavi olarak gideceğim. Sonra eğer ki bu e, şey devam ederse, akımımız devam ederse sizde görüntülenmeler seksenden fazla olursa bu akıma devam edeceğim. Yeşil, turuncu diye. O zaman ilk rengimiz benim en sevdiğim renk mor olacak. Burada da mor görüyorsunuz. Girelim. Bu evi hemen anlatayım sizlere. Ee, mor bir ev. Tek katlı arkadaşlar. Ee, içinde yani benim normal yaşayabileceğim tek kişilik bir ev yapacağım. Tek kişilik olacak bu ara. O zaman hemen geçelim. Ve girmiş bulunuyoruz içine şu an. Hemen şöyle bir gezinelim derken e, burada en sevdiğim şey şurada düğme görüyorsunuz. Buna basınca çok güzel bir cam çıkartıyor ortaya renkli. Bu kalsın istiyorum. E, kendimiz dekore etsek de yine de kendi kendine eşyalar koyuyor. Başlayalım o zaman. Buradan oturma odasından başlamak istiyorum. Buraya geçelim.
Konumuz neydi? Mor. O yüzden mor alacağım tabii ki. Bakın burada bir tane buldum. Aşırı iyi değil mi bu ara? Bayağı beğendim. Ay bunu da gelecek. Bunu da alacaktım da zaten. Bu şurada dursun. Yanına koltuk seçeceğiz şimdi. Küçük küçük koltuklardan. Dermişim koltuk seçmiyormuşuz. Minder seçiyormuşuz. Ben bunları bayağı çok seviyorum. Sadece bu evde beyaz kullanabiliriz. Bazı eşyalar maalesef olmuyor. Bulamıyorum. Ama beyaz eşya oluyor. O yüzden beyaz eşya alacağım sizin için. Beyaz beyaz. Bakın çok var yani ama. Evet. Şu masadan alacağım beyaz olarak. Yani çok oynadığım için bu oy şeyi çok biliyorum. Bak bir tane buldum sanki. Şu olabilir. Bence aşırı da iyi oldu. Altı da tam gelmişken yerine güzel bir mor şeyi koyalım. Allah Allah, senin burada işin yok kardeş. Ay, neler geliyor böyle ya. Allah Allah. Kızlar ne oluyor? Şu alttakini alacağım. Ve çok güzel oldu bence. Buraya bayıldım. Cama falan bir şeyler asamıyoruz maalesef. Ama olsun. Olsun. Şöyle şuraya küçük mor istiyorum. Ay yine ne uçtu ya. İstediğim şeyi bulamıyorum gerçekten. Burada her renk var gibi gözüküyor ama bazı renkler yok mesela. Aha buldum. Ben bunları şey sanardım, gardırobı falan sanardım ama böyle değil. Kullanımı asla böyle değil. Buradan da oraya şu boşluğa bir şey koyacağım. Evet, bundan koyacağım. Yere minder atacağız şimdi ama burada değil de minder. Da. Mor minderler oluyor ya. Allah Allah. Taktı bize ya. Şöyle bir şey var. Bunu buraya koyacağım. Şunu şuraya koyacağım. Allah Allah. Değişik değişik şeyler var. Her şeyi koymayı biliyorsunuz. Bir tek benim aradığım şeyi koymayı bilmiyor musunuz ya?
Annem koltuğa yastık koymadan duramaz. Biz gerçekten ailecek koltuğa yastık koymaya bayılıyoruz. Bak şu çok güzelmiş. Bunları atacağım. Bir şey gördükten sonra bizim çeviriş. Şunu şuraya koyacağız. Düz duran şey niye koyunca yamuluyor? Burada bir şey bulabileceğimi zannetmiyorum artık. <gasps> Şöyle biblolar koymaya bayılıyorum. Buraya tek bunu koyacağım. Yukarı çıkalım bakalım. Mor bir şey buldum. Bu da şöyle açacağım ağzını. Başka. Bu ne bu ara ya? Tam çok kötü bir şeymiş. Ama kalsın. Güzel güzel şeylerle dolduralım. Allah Allah. Şuradan da küçük bir çiçek astıracağım. Yukarıdan böyle asılmış olanlar var ya. Şunlar çok güzel oluyor. Sonra buraya gidiyorum. Ay, burası doğru yere açmışım. Ama geri kapatıyorum. Şu bilgisayardan mor renk yok. Yakıştı ama sana mor renk çok. Hadi bunu alayım bari. Mor telefon. Bak bunu almazsam olmaz mı? Eşyalar böyle. Bu ne alaka şimdi? Ben bunu aldım mı? Hayırdır kardeş? Neyse tamam. Burası böyle oldu. Birinci oda bu şekilde. Bu arada siz nasıl yapardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi yemek bölümü olacak burası. Diğer tarafta şey olacak. Bir dakika oraya gösterelim. Mor asla yok. Şunu alacağım. Ama yine de bir bakacağım yine. Yok kardeşim, niye mor yapmadınız ki? Mor buzdolabı yok mu? Ama buradan mor bulacağım biliyorum. Ay bu değil. Bu arada. Yakıştı ama sana mor renk çok. Buraya ne yapabilirim? Değişik değişik şeyler. Şöyle bir ışık koyacağım. Yakıştı ama sana mor renk çok. Dediğim gibi ezberledim çoğu yere. Geldi.
Bu ne ya? Üf, almadığım şeyler geliyor ya, insanın sinirini bozuyor gerçekten. Allah Allah, nesin kardeş sen? Hayırdır kardeş? Buradan bulamazsam diğer taraftan bu aynısını alacağım oraya geri. Evet. Bulamadım. Çok güzel. Birazcık da hızlı olmaya özen göstereyim. Birkaç odamız daha var çünkü. Ay bacağım çok kaşındı ya. Ben istediğim gibi masa bulamıyorum biliyor musunuz? Çok değişik şeyler ya. Abidik gubidik gidiyor. Cıttık cıttırı cıttık tık. Çok küçük masalar buluyorum. Nedenini ben de bilmiyorum ama. Bu aralar bayağı hastayız. Sülalecek de dahil. Anam, babam, ben, kuzenlerimden birkaç tanesi falan. Bir tanesi de askerde şu an. Su falan yokmuş orada. Yakıştırmasına mor renk çok. Benim en sevdiğim renk gerçekten mor. Ama çoğu şeyim pembe. Peki bu neden? Ben de bilmiyorum. Annem küçükken bana pembeye çok yakıştırırmış. Her şeyimde pembe alıyordu. Ben de hiç karıştırmıyordum. Çünkü annem o. Yani alıyordu. Benim için getiriyordu. Ben de kullanıyordum yani. Güzeldi de aslında. <laughs> O hayata geri dönemiyor muyuz? Bazen kendimi anlıyorum. Bazen alışverişe gidince anlayamıyorum. Eve geldiğince, geldiğimde hiçbir şey anlaşıl... Eve geldiğimde her şeyi anlayabiliyorum ama evden gidip o alışverişe gittiğimde kendimi kaptırıyorum her şeye gerçekten. Onu alacağım, onu alacağım. Demek mesela annelerimize bazen o sana yakışmıyor falan, çok paralı falan, hiç alma diyorlar ya, işte o benim sinirimi çok bozuyor. Kardeşim ben buraya alışveriş için gelmişim zaten. Ne yapacağım? Para harcayacağım burada. Başka ne yapmamı bekliyordun ki? Diyorum gerçekten. Çok sinirleniyorum bazen böyle şeylere. Siz sinirleniyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu arada ben de sizi çok üzülüyorum gerçekten. Videomu izliyorsunuz, izliyorsunuz. Bir tane beğenmiyorsunuz kardeş. Ee, ne alacaktım ben oğlum?
Ha burası şey olacaktı. Banyo. Küçük bir banyo olacak çünkü Allah Allah donuyor. Şöyle. Yakıştı ama sana mor renk çok. Küçük çocuklar oraya çıkamıyorlar ya, onlar için düşündüm, taşındım. Şunu koydum. E mor olacaktı her şeyimiz derken. Benim çoğu şeyi yanlış yapmam şaka mı? Tekli de koyduk. Valla onu da bebeleri düşünemiyoruz maalesef. Şuraya da şey yapacağım. Çok koyduğum şey değil aslında. Göstereceğim. Şu beyazlarını koyuyordum ben. Bak yukarıda da var. Gelecek birazdan. Aşırı hastasıydım gerçekten ya. Bak bunlar. Bunların beyazına hep takıyor, hep yapıyordum yani. Her evimde bunlardan oluyordu ama bugün bir renk konusu var. Bugün bir challenge var. O yüzden ne olursa olsun almıyorum. Almıyorum. En çok gıcık olduğum şey de şu aslında. Şu, şu e, şeylerin oraya, banyoların oraya koymamaları ya. Bacım bak bunlar çok önemli. Buradan çıkınca bir kayarsın, geberirsin orada. Ruhları duymaz gerçekten kimsenin. Ay bak buradan geberdiler diye sana muamele ederler. Tamam mı? Benden sana söylemesi diyorum. Şunu şuraya koyak da. İçtikten sonra alırlar. Yakıştı ama sana mor renk çok. Evet yakıştı bana mor renk çok. Bunu bayanlar bilir. O yüzden bir şey söylemeyeceğim. Bazı erkekler de biliyor maalesef. Niye söylüyorsunuz bacım? Hemen bebikolar falan içinde koydum. Tek morunu alacağım şimdi. Mor. Hep mor. Evi bornoz. Bornoz yok ya. En sevmediğim şey bornozun olmaması. Niye bu bornoz koymuyorsunuz? Bunu da alacağım.
Allah Allah. Ben nereye koyduysam orada dur bacı. Şurada. Onu sonra size gösteririm. Bir de şunu koyacağım. Parfüm. Tamam. Bayanlar bilir. Yakıştı mısın mor renk çok. Kapattım. Böyle oldu burası da arkadaşlar. Ve son olarak ne kaldı? Anne bilmiyorum ne kaldı? Benim odam kaldı ya. Hemen yapıyoruz benim odamı da. Ve sonra size veda edeceğim. İnşallah güzel görüntülemeler olur burada da. Çok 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 önceden kullandığım, bayağı önceden kullandığım arkadaşım artık sen büyüdün niye böyle şeyler kullanıyorsun dediği bir yatak koyuyorum buraya. Böyle bir yatak. Yuvarlak yatağa bayılıyorum bu arada. Siz seviyor musunuz? Ben aşığıyım. Yakıştı mısın mor renk çok. Ay şarkı aklıma takıldı gitmeyecek bir daha var ya. Biliyorum ben kendimi biliyorum. Şöyle de yaptık. Yakıştı ama sana mor renk çok. Hiç gerek yok buna falan. Of. Şunları bulmak da çok zulüm oluyor gerçekten insana. Bulduk. Yakıştı ama sana mor renk. <coughs> Allahu Ekber. Evet, en sevdiğim. Neden buraya olmuyor lan bu? Burası çok <gasps> çok kötü bir şey yaptık. Çıktık. Maalesef ki çıkıp geri girdim. Şimdi krizi geçiyor. Ne oluyor lan? Bazen aşırı donuyor. Aşırı. Allah Allah girmiyor ya. Arkadaşlar donuyoruz. Sakin. İstediğim şeyleri bulamayınca ben.
Arkadaşlar durun ya. Of. Hep mahvettik bu ara. Neyse, sıkıntı yok. Büyük mü bu? Umurumda değil bu ara. Umursamıyorum. Altta da ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir grup yapacağım. İki kişilik çok güzel bir grup. Hatırlıyorsunuz zaten beyaz şeyi. Ne alacağım bu sefer? Uyum. Arkadaşlar hızlı kapatmam lazım gibime geliyor. Neyse. Yapacağız bu sefer. Bunu alacağım. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezarı kadar, sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezarı kadar. Neyse. Mor bulamazsam yine beni sever misiniz? Yok galiba. Şöyle bir şey var. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Bir tane de bunu. Tamam. Arkadaşlar bu niye olmuyor? Ha. Git şuradan ya. Bu ara bayağı iyi oldu.
Gösteriyorum hemen evimi bu ara. Odam burası. Burası gördüğünüz üzere bir ım, banyo, mutfak. Burası da oturma odası. Dediğim gibi arkadaşlar, bu seriye devam etmemizi devam etmemiz sizin elinizde. Ne kadar çok beğenirseniz, ne kadar çok görüntüler izlerseniz hem Zorlu Evlilik üç geliyor hem de bunun serisi devam ediyor. Öptüm. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.